Merhabalar herkese. Bugün konumuz lamina nasıl aşındırılır ve aşındırılırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bir video hazırlıyorum arkadaşlar sizlere. Aklınıza takılan sorular olduğu zaman muhakkak yorumlara yazmayı unutmayın ve çekilmesini istediğiniz videolar olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Konumuza gelecek olursak laminalar çok hassas materyallerdir ve çok hassas porselenlerden yapılmaktadır. Bunları diğer porselenler gibi aşındırıcılığı yüksek frezlerle aşındırdığımız takdirde laminaların kenarlarından atmalar yaşanabiliyor. Şimdi size bu laminaların nasıl aşındırılması gerektiğini lamine üzerinde anlatacağım. Daha sonra tekrar birlikte olacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi dijital yöntemle almış olduğumuz ölçüyü kazıyıcıya gönderdik ve kazıyıcıdan bu şekilde bloğun içerisinden bir lamina elde ettik. Dijital olarak elde ettiğimiz bu laminayı kazıyıcı çıkardığı zaman bakın şu şekilde bir tij bağlantısı oluyor. Tam şu noktada bir tij bağlantısı var. Bu tij bağlantısını kesmemiz gerekiyor ve daha sonradan tij bağlantısını kestikten sonra bakın şu şekilde tijin geri kalan kısmını göreceğiz ve daha sonra da bunu tekrardan aşındırıp bakın hala şurada çapağı var. Bu çapağı nasıl sıfırlayacağız lamineye, bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi lamine çok ince, 0,3-0,4 milimetreye kadar incelen bir materyal. Bunun bağlantısını keserken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Laminanın kole kısmından porseleni attırmamamız gerekiyor. Şimdi sırasıyla bunları göstereceğim. Laminadaki tij bağlantısını keserken dikkat etmemiz gereken nokta çok fazla laminaya yakın bölgeden kesmemek. Birazcık daha uzaktan kesmek ve olabildiğince titreşimi az yaratmak. Eğer direkt dibinden kesersek o zaman laminanın kole kısmında chipping'e neden olabiliriz ve laminamızı yeniden yapmamız gerekir. O yüzden bir tık uzaktan lamina bağlantısına gireceğiz. Burada da frez olarak tercihen olabildiğince az grenli kırmızı kuşak olabilir, sarı kuşak olabilir frezleri tercih etmemiz gerekiyor. Ben fissür frez olarak kırmızı kuşak tercih ettim. Yukarı aşağı hareketlerle yavaş yavaş tij bağlantısını aşındırıyoruz. Ve tiji ayırdık. Şu şekilde tiji görebilirsiniz. Şimdi bu tiji sıfırlamaya geçeceğiz. Bu tiji sıfırlarken neye dikkat ediyoruz? Bu tijde yine yaklaşana kadar kırmızı kuşakla devam edebiliriz ama yaklaştıktan sonra lastiğe geçmemiz gerekiyor, chipping'e neden olmamak için. Şimdi hemen devam ediyoruz frezle aşındırmaya. Gördüğünüz gibi iyice yaklaşıyoruz laminanın vestibül yüzeyine.
Hala tijin bir parçası orada var. Bakın şu anda çok az bir parça kaldı. Biraz daha devam edip ondan sonra lastiğe geçeceğim. Evet, gördüğünüz gibi çok hafif bir tümseklik kaldı. Şimdi artık titreşimden dolayı lamina zarar görmesin diye bu bölgede lastikle çalışacağım. Bu lastiğin özelliği porselen aşındırmak ve parlatmak için yapılıyor. İki farklı lastik ya da üç farklı lastik olabiliyor sistemlerde. Koyu renkli lastik ve açık renkli iki tane lastik var bu sistemde. Koyu renkli lastik biraz daha aşındırıcılığı yüksek. Beyaz renkli lastik de parlatan, porselen parlatan lastik oluyor. Şimdi laminanızın bakın şu kısmında göreceğiniz üzere bir çentiğimiz var ve bunu artık lastikle aşındırmaya geçiyoruz. Çünkü laminanın vestibülüne çok yaklaştık. Şöyle de gösterebileceğim gibi bakın çok hafif birazcık daha o bölgede tijimiz var. Evet, koyuyorum, yaklaşacağız. Bakın görmüş olduğunuz gibi artık tij bağlantısı yok. Gördüğünüz üzere tam olarak kole kısmında parlaklık göreceksiniz. Çünkü aynı zamanda aşındırırken o bölgeyi de parlatıyor. Bu daha kalın grenli bir lastik. Bunun ince grenli lastiği de daha yüzeyi parlatıyor. Fakat biz parlatıcı olarak şu anda glazür tercih edeceğiz. Şu anda laminalarımız mat görünümde, daha parlatıcıları sürülmedi. Ağızda prova yapacağımız için önce tij bağlantılarını kesmemiz gerekiyor. Şimdi aynı uygulamayı bakın buradaki santral dişin laminanın tijine de uygulayacağız. Öncelikle kırmızı kuşakla keseceğiz. Arkasından lastikle kole kısmını iyicene sıfırlayacağız. Daha sonra da provamıza geçeceğiz arkadaşlar. Lastikle aşındırma sırasında dikkat edeceğimiz bir diğer noktada lastiğin dönüşü. Arkadaşlar lastik eğer bu şekilde dönüyorsa kontrol edelim. Evet, bastığımızda lastik şu şekilde dönüyor. Şimdi biz burada aşındırmayı eğer böyle yaparsak, böyle bir durumda göreceğiniz üzere lastik böyle döndüğü için herhangi bir takılmada lastik lamineyi altına alıp fırlatacaktır. O yüzden bizim burada ya lastiğin dönüşünü ters çevirmemiz gerekiyor ya da aşındırma pozisyonumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Eğer bu şekilde lastiği böyle dönecek şekilde alırsanız arkadaşlar, o zaman her zaman için Takılabilecek bir yüzey olmadığı için daha kontrollü olacak. Ama bu şekilde tuttuğumuzda lastiğin altına lamina girdiği takdirde lamineyi fırlatacaktır. O yüzden ya lastiği dönüşünü ters çevireceğiz ya da elimizin pozisyonunu ters çevireceğiz. Bu aynı şekilde frezlerde de geçerlidir. Bir şeyi aşındırırken lastiğin dönüş açısını kontrol etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, santral dişteki tiji keserken bakın kestikten sonra orada hala bir, şurada göreceğiniz üzere bir çentik var. Bu yok olana kadar lastiklememiz gerekiyor. O yüzden bunun yok olduğunu birazdan göreceğiz. Lastik açısına göre ters çevirdim, lamineyi fırlatmasın diye. Bakın görebilirsiniz burada lastiğin izi birikiyor. Buradaki çentik, çukurluk yok olana kadar burayı alıyoruz. Çok kontrollü bir şekilde alıyoruz. Hala çok hafif var bakın şurada tam olarak. Bu arada laminenin kolesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan aşındırma yaparsak kolede açıklık kalabilir. O yüzden çok kontrollü bir şekilde aşındırmamızı yapmamız lazım. Evet, tekrar kontrol edelim. Çok küçük bir şey var. Evet, son kontrolümüzü de yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar o bölgedeki tijin çentiğini tamamen yok ettik. Artık provamıza geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok hassas bir çalışma yapmak gerekiyor laminaların üzerinde. Laminalar farklı farklı yöntemlerle yapılabiliyor. Bunlardan bir tanesi blok içerisinden kazıma yöntemiyle CAD/CAM'in bir lamina tasarımını dışarıya çıkarması sonucunda oluyor ve bu yöntemde laminanın üzerinde bir tij bağlantısı oluyor. Biraz önce de videoda da gördüğünüz gibi bu bağlantının kesilmesi gerekiyor. Bu bağlantıda da olabilir, diğer yöntemlerde de olabilir. Buradaki en önemli nokta laminanın sonlandığı bölgelerde aşındırma yaparken çok ince grenli frezlerle veya lastiklerle aşındırma yapmamız gerekiyor. Böyle bir durumda eğer aşındırıcı yüzeyi fazla olan frezler kullanırsak laminanın köşelerinden çipik dediğimiz kırılmalar yaşanabiliyor. Böyle bir durumda laminanın tekrardan tasarım yapılması veyahut da o bölgelere porselen eklenmesi gerekiyor. Aşındırıcı frez olarak genelde kırmızı kuşak kullanıyorum ama mavi kuşak da kullanılabilir.
Yeşil ve siyah kuşaklı frezler içerisinde elmas partikülleri çok fazla olduğu için laminanın üzerinden chipping yapma şansı çok daha fazla oluyor. Sonlara doğru geldiğimizde ise artık yavaş yavaş aşındırıcılıkları çok az olan laminalarda kullandığımız lastiklerden aşındırma sağlayabilirsiniz. Bu lamine lastiklerinde bir kısmı çok çok ince olduğu için artık parlatmaya başlamaktadır. Biraz daha kalın grenli bir lastikle üzerinden aşındırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir lamine yapım yönteminde anlatacak olursak arkadaşlar, bu tamamen tasarımsal olarak diş şekli değil de sadece altyapı olarak da porselen çıkarılabiliyor ve daha sonra bu şekilsiz olan altyapının üzerine porselen eklenerek lamineye dönüştürülebiliyor. Bunun ismi de cutback yöntemi oluyor arkadaşlar. Cutback yönteminin mantığı o bölgenin kesilip çıkarılması, eksik yapılması ve üzerine porselen eklenerek lamineye döndürülmesi. Bu şekilde tamamı porselen olduğu için bu da arkadaşlar lamine porseleni olarak adlandırılıyor. Bugünkü konumuz lamine üzerinden aşındırma nasıl yapılırdı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.